Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün
Evet.
bugün Grow a Garden oynayacağız.
Whee.
Arkadaşım da var. Karga Girl da var.
Whee.
Uzun zaman sonra Roblox videosu geldi.
Evet.
Benim bahçem burası. Size gezdirebilirim. Burada traktör var. Burada burada ise çeşme var.
Bende de var.
Burada kutular var. Süslemeler falan var. Burada tavuk şeyi var.
Evet.
Hamak var.
Allah.
Arkadaşlar şey eventi başladı. İlk önce stoğa bakacağım.
Ben de.
Altımıza da şimdi başladı.
Evet.
Stokta hiçbir şey yok iyi.
İyi oldu.
Hepsini topluyorum. Burada yeni bir şey gelmiş.
Evet.
elli altı milyon. Bayağı pahalı. Üçlerin dansı bunlardan çıkıyor.
Allah. Abur cubur.
Bayağı pahalı. Karga Girl'ın bir sorunu çıktı. O yüzden de oyundan çıkmak zorunda kaldı. Ben konuşmak, ay pardon, konuşamıyor şu anda. Şu an envanterimden bunu da alacağım. Yok ya da boş ver. Şunları topla. Kivileri falan topla topla. Şunun tepesine çıkabilirsem ha. Burada da var. Şimdi şunları event şeyine vereceğim. yüz seksen beş meyve koyduk bile. Şimdi yukarı çık. Biraz zor toplanıyor. Arkadaş. Şu anda Toplayabildiğim kadar meyve topluyorum. Çünkü hepsini şey vereceğim. Eğer vaktiniz varsa çoğunlukla meyveleri tek tek verin. Çünkü daha fazla geliyor. otuz tane meyveyi ben mesela birkaç hepsini birlikte verdim. yüz seksen beş puan oldu. Şimdi dokuz yüz elli iki oldu. O vekte koydum. Hadi alın. Boş verdim. Rüzgarlı hava da geldi. Son dört meyve kaldı bin puan olmasına. Şu arada sıkıştım. Şimdi şuradan topluyorum. Burada şu arada ben oynadım, geliştim arkadaşlar. Ama tek beğenmediğim sıkıntısı yine şeyler olmuyor. Hep aynı ilerliyor. Şunları da koyduk. Şu tomatolar, şu domatesleri de toplayayım. Zaten burada çoğunlukla topladığımız çoğu şey aynı miktarda verdiği için domates toplamak iyi iş burada. Burada da yığın oluşuyor gitgide. Benim iki bin param var. iki bin puanım var. elli bir meyve bıraktım. iki bin üç yüz oldu. Burada bir şey fark ettim. Çoğunlukla arkadaşlarınız sayesinde ilerliyorsunuz. Yani kendiniz şey yaparak değil, arkadaşlarınız şey koydukça daha fazla geliyor size. Mesela ben, ben elli tane koydum diyelim, yüz tane geldi. Arkadaşım koyunca iki yüz tane falan veriyor. O mantık. on bir puan kaldı. Artık toplanacak bir şey kalmadı.
Benim şu toplanacak meyveleri hızlıca yükseltmem gerekiyor. Arkadaşlar. Blueberry falan da ne bulursam topladım. Şu anda videonun altıncı dakikasındayız. Ve eventin bitmesine dört dakika var. Biz bence beş bin yaparız. üç bin beş yüz şu an. beş bini yaparız biz. Ne oldu? Bir alan gösterdi. Domatesin kocaman olmuş. Hepsini yeni vermeye gidiyorum artık, toplamak çok kolay. Şu an şunu da veriyorum. Ve üç bin altı yüze çıktı. Yine domates büyüdü. Buradaki en iyi iş domates. Bu eventte domates yapın yeter. Hızlı büyüyorlar. Domates veya çilek bahçenizin olması gerekiyor. Ama şunu söyleyeyim. Domatesler, çilek bahçe vardı benim bu sıralar. Toplayamıyordum. Yani domates bahçesi yapmak en iyi fikir. Arkadaşlar. dört bin üç yüz. yüzde yüz beş bin yaptık. Şimdi şuradaki domatesleri de toplayıp tekrar vermeye gideceğim. Burada hepsini ver-, vermek daha az verdiği için pek ter zaman da yok. Benim önerim biraz sonlara doğru tek al meyve toplayabiliyorsanız tek tek koyun. Mesela şu domatesleri tek tek koymaya kalksam koyamam. Yani asla. Doma-, topladığım domateslerden mesela asla az önce. Hadi.
Şimdi arkadaşlar şunu da şey yaptık. Verdik. beş bin beş yüz oldu neredeyse. Ben buradaki en büyük hata yaz meyvelerini doğru dürüst hazırlayamamak. Mesela meyve çıktı mı ucuz da olsa üstsüz de olsa alacaksın bu sıralar. Yanlışlıkla sattım. Hadi. Buradan domates alayım da gideyim. Etrafta meyveler çıktı işte. Gel meyveleri. altı bin puana ulaştık. Şuradan envanterimi satıyorum. Bundan geldi. Bundan vardı. Ben şunu da koyayım. Şunları da koyayım. Şimdi basit sprinkler çıkmış. Havuç çıktı. Havuç çıktı. Hadi buradan iyi bir şey gelsin. Üç tane havuç çıktı. Şu havuçlardan nefret ediyorum. Çünkü tek tek alınıyorlar. Yani bir kere aldım mı gidiyor. Şuradan benim şey neredeydi?
Yok. Çöp gibi şeyler çıkmış. Bunu da satıyorum. altı bin puanla tamamladık arkadaşlar. Şu anda mesela gösterebileceğim pek bir şey kalmadı. Bunun süresi hazır. Açayım. Hı. Buradan benim istediğim şu tel gibi bir tane şey. Engelliyor. Arkadaşımda var, göstereyim. Ama şu an kullanmıyormuş. Ona şundan çıktı. Bunu koyabileceğim bir yer yok. Şöyle döndürüp koyayım. Daha iyi oldu. Arkadaşlar son olarak size petlerimi göstereyim. Kullandığım petler pişmiş baykuş, horoz, ay ismini unuttum. Şey işte şuradaki kapibara, bir de şuradaki şey pet rengarenk. İki tane şöyle iki tane şeyim var. Şöyle petlerim var. Mesela iyi bir petimi göstereyim. Bu. Bu yumurtaların süresini kısaltıyor. Bana yumurta geldiydi. Onu nereye koydum? Zor seed pek varmış. Envanterimde kalmış. Oraya etkinliğinden. Onu da atayım. Ay olmuş. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu izlediğimiz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız mutlu olurum. Bir de Karga Girl'ın kanalı olan kanal Karga Girl'a da abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.